Merhabalar arkadaşlar. Kader Kadar O Kadar kitabının okuma serüvenine devam ediyorum. Bazen mikrofon çok yakın olunca ses patlıyor. Sesin patlamaması açısından biraz uzaklaştırmaya çalışıyorum. Montla çünkü yukarı geliyor gibi. Umarım şu an patlamayacak seviyededir. Tepkili olduğumuz, baş kaldırdığımız bazı şeylerden bahsediyorum. Kölelik, köleliğin kalkmadığından ve şekil değiştirdiğinden bahsettiğimiz bir girizgah olacak. Tepkili olduğumuz, baş kaldırdığımız bazı şeyleri sinsice soluk borusuna giren mikrop gibi yerleştirdiler içimize. Aslında hiç sevmem öteki tarafa suç atan cümleleri. Onlar yaptıysa ben varım, şahsiyetim var, dirayetim var, gücüm var, kametim nispetinde dururum karşılarında derim. Ama düşman görünmediğinde bu çok farklı bir karakter gücünü ve beslenmesi gereken bir vakarı gösteriyor. Şimdi karşınızda biri varsa ve savaşmaktan korkmuyorsanız çata çat mücadele edersiniz. Bu mücadele etmek düşmanı alt etmek gibi değildir. Düşmanın sende ve senin önünde oluşturmaya çalıştığı engelleri kaldırmaya çalışmakla da olur. Yani görüyorsun neticede birileri bir şey yapıyor. Örnek veriyorum, ekonomi kötü, daha çok çalışmaya çalışırsın vesaire. Suç atmazsın yani buna. İşte her şey çok kötü falan demezsin. Her şeyin o konjektür içerisinde iyi olması için uğraşırsın. Ama nereden neyin geldiğini bilmediğinde bu sefer çok daha farklı bir dirayet gerekir. Kölelik, sosyal medya, Instagram vesaire, OnlyFans, Twitter yazmışım buraya. Daha niceleri birer tezgah. Aynı zamanda bir dükkan. Hem satıcı hem alıcı olabildiğiniz. Salt alıcılar satıcılar kadar zararda değiller. Satıcılar bedenlerini, güzelliklerini teşhir ediyorlar. Karşılığında aldıkları ilgi, popülerlik, para ve şöhret. Yani bir kişinin sosyal medya hesabı var. Genelde bu teşhirciliği kadınlar yapıyor. Erkekler de yapıyor da kadınlar daha çok revaçta. Çünkü erkek görseldir. Kadın daha çok görsellikten ziyade duyuşsal olduğu için erkeğin görüntüsünden ziyade onun karakterinden, kişiliğinden, konuşmasından etkileniyor. O yüzden daha çok prim yapan kadın. Yani bir erkek OnlyFans sayfası açıp da orada pornografik görüntüler paylaşıp izlenmiyor. Ama kadın izleniyor. Neden? Çünkü görsel olan erkek oluyor. Şimdi satıcılar o hesaplarda kendi bedenlerini ya tamamen paylaşıyor ya hafif paylaşıyor. Yani bu artık şey değil. Kimse kusura bakmasın. Yani like dopamini arttırıyor. Orada kişi dopamininin artması ve hazzının yükselmesi için bir fotoğraf atıyor. Yani herkes bunu yapıyor. Mesela sosyal medyada fotoğraf atıyorum. Niye atıyorum? Bakıyorum, kendi şahsi hesabım var. Neden attığıma bakıyorum. Neden?
Yani o hissiyatta ne var? Ne bekliyorum oraya attığımda? İşte iş için, bir reklam için, işte burada imza günündeyim. Evet. Mesela imza günü dışında da güzel fotoğraf çekimi, bu çok güzel, bunu paylaşayım diyorum. Neden? Çünkü bir güzel bilinmek istemesiyle meşhurdur. Yani güzel olan bilinmek arzusuyla yanar tutuşur. O yüzden kişi kendinde güzel bulduğu bir şey varsa onun bilinmesini ister ve paylaşır. Bu bazı hazları da ortaya çıkarır. Ama bunun uç noktaları işte daha çok teşhir gibi vesaire. Altı üstü yok. Hepsi bana göre zararlı. Lakin üste doğru iş daha da zararlaşıyor. Velhasıl kişi bu şekilde parasına, şöhretine kavuşmaya başlıyor. Kölesi olduğumuz şeyler hatırına doğumda bize verilen ve ulvi amaçlar için belli süreliğine kullanmamıza verilen kabiliyetlerimize yazık ediyoruz. Adeta şirket araçlarını bedavaya peşkeş çekiyor gibiyiz. Burası açık hava tiyatrosu. İzleyip keyif alanı da ahvah edip sızlanan da var. Baktığı gözlük belirler. Neyi neyle değiştiriyoruz? Varlığı karanlıkla kim takas eder? Ölümün soğuk yüzünü okuyamamak hangi perde, hangi duvar ile? Yani bizde bir şirket aracı var. O işte bu beden. Bu şirket aracının işte görüntüsü var, sesi var, bazı verileri işleyebilme kabiliyeti var. Sen buna ne kadar iyi bakarsan o kadar da gelişiyor. İşte bu bir şirket aracı, neticede şirket için hareket ediyoruz. Ve Cenab-ı Hak, yani şirketin sahibi, alacak geri. Ve geri aldığında da diyecek ki yani sen söylediğim amaçlar için çalıştırman gerekiyordu bu aracı. Tabii hususi işlerin için yine harcarsın. Ama işte mesela şirket diyor ki sana 24 saatte abdest ve namazla birlikte totalde 1 saat yapar. Yani 5 vakit namaz abdestle birlikte 1 saate tekabül eder. 24 saatin 23'ünü yine sen kullan ama birini şirket için ver. Yani öyle bir güzel şirket ki normalde şirket araçlarını işte 9 saat mi 8 saat mi çalışıyorsun, sonra eve giderken kullanabiliyorsun. Akşam da bir yere gidebilirsin. İşte çip takıyorlar falan. İzliyorlar seni, ne kadar gidebilirsen gidiyorsun. Diyor ki Allah da tamam kullan ama diyor en kötü senden beklediğim performans abdestle birlikte 1 saat namaza kafi gelir. 24 saatin 23'ünü kişisel işlerin için, birini işin için kullan diyor yani. Yoksunluğun tanımını nasıl olduysa değiştirdiler. Hazları dört nala yaşayamıyorsan, düzenin al dediğini alacak paran yoksa sen yoksun ve yoksulsun dediler. Kabul ettik. Şairin nasıl olmuşsa bize vurmuşlar, biz onlara vurmamışız dediği gibi nasıl olmuşsa kabul etmişiz. Bir önceki videoda konuşmuştuk ya, yoksunluk dedikleri şey artık yoksunluk değil arkadaşlar. Yoksunluk dedikleri şey tamamıyla kişinin aslında ortaya koyduğu arzularının tatminsizliğiyle ortaya çıkardığı bir şikayet. Telefonu var, daha iyisi yok diye yoksunum şikayetinde bulunuyor. Barınıyor, daha iyisinde barınamıyor diye şikayette bulunuyor gibi.
Nasıl olmuşsa dedik, evet. Ben nefes alma müddetinin verilmesiyle hala ümit varım. Her şey mümkün. Bir taş daha atarız. Bir kelam daha ederiz. Tabii evvela kendimize. Evvel hakikat kendi tercümanının nefsini ıslah etmelidir. Sonra başkalara bakar. Önce kendinizi, sonra başkalarını. İrşat evvela kendini düzeltmektir. Kendini inşa etmeyenin dışarıya caka satması abestir. Hayat. Hayat konfor alanınızın kıyısında başlar. Eylem ve eylemsizlik, ümit ve gaye, amaç, emel. Kalkmalı hayatın dört nala geçen vakitlerinde tozu dumana katmak için. Atın iyisine doğru derler neden? Yiğidin iyisine deli derler neden? Hareketsiz kaldığında yerli yerinde duran her şeyle bağını kesiyorsun. Oysa yaşamak, iletişime geçmek, dokunmaktır. Arı neden dağdan daha kıymetli? Hayatı var. Her çiçekle muhatap olabiliyor. Yani harekete geçebiliyor. Çıkmazsan bahçene ektiğin meyveyi dalından koparamazsın. Isırdığında tüm her şeyin tadı evvelden kaydedilmiş olan dilinle muhatap olamazdı o meyve. Elhasıl incitmeden tozu dumana katmalı. Durmamalı, anlatacak bir menkıben dahi olacaksa çıkman gerek yatağından, odandan. Kahramanlık mı tutuyor senin kalbini? Kurt onlarca çakalı inletmeden vadiden geçmezmiş. Böyle telkin et. Yok, merhamet ve sevgi ve hayret mi kamçılıyor? Gülen güneşe, rakseden dallara, yapraklara bak. Ama hareket et. Yoksa yoksun. Tüm varlıkla muhatap olman için donatılmana rağmen yoksun. Arkadaşlar, Bediüzzaman'ın bu konuyla ilgili çok sevdiğim bir tarifi var. Yeknesak istirahat yatağında olmak ademe mebustur der. Yani tek düzelik, sürekli istirahat yatağında hareket etmeksizin bir hayat ademe mebustur. Yani yokluktur. Devamındakini durumunu da sizle paylaşacağım. O kadar güzel ki o. Yani burada izah etmeye çalıştığım da oydu. Yeknesak istirahat döşeğinde hayat. Evet, hayır mahs olan vücuttan ziyade şerr mahs olan ademe mebustur. Bak burayı unutmuşum. Bu çok daha önemli. Yani tam şeyi bulalım. Yeknesak istirahat döşeğindeki hayat hayır mahs olan vücuttan, yani hayır mutlak hayır olan varlıktan. Varlık mutlaka hayırdır. İşte coğrafya kaderdir, ben kötü bir coğrafyadayım falan. Hayır, varlık mutlaka ama mutlaka baştan sona hayırdır. Yani vücut neden? Çünkü vücuda geldiysen, burada kendinde bir şeyleri tam görmüyorsan da senin ruhun verildi. Sen kayda düştüler artık. Sen oradasın ve o ruh ebedi. Daim devamsın. Manyak bir şey değil mi? Mesela bir gün medresedeyiz.
Bir ampute milli sporcu arkadaşım var. Yani değneklerle futbol oynayan arkadaşım. Dedi ki abi dedi benim bacağım bir tanesi yok dedi ya. Hani öyle doğru doğmuşum dedi. Vesaire. Sorduğu abi de o kadar vakarla şöyle bak dedi ki kardeş ruhunun bacağı eksik olmasın dedi. Yani buradan sonraki hayatta bacağın eksik diye bir şey olmuyor. Çünkü ruhta bir eksiklik asıl engel teşkil eden odur. Ama sen ruhun tamsa yani buradan sonrası ebedi bir hayat var çünkü. Ebediyet var. O yüzden bir yaşayış noktasında varlık mutlaka hayırdır. Burada bir kısa fragmanda öyle eksiklikler bazen gözümüze batabiliyor. Yeknesak istirahat döşeğindeki hayat hayır mahs olan, mutlak hayır olan vücuttan ziyade şerr mahs olan, yani mutlak şer olan ademe yakındır ve ona gider. Ne demek ya? Yokluğa yakındır diyor. Yani yok olmak o kadar korkutucu bir şey ki. Ve yok cehennem ehli ölecekmiş. Bizi yok etme diyecekmiş yani. Hani burada insanlar da işte yok olacağım gideceğim falan, yok olmamak için işte iptal oluyor his. Buna iptali his diyor. Yani normalde hisleri iptal olmasın, melekeleri çalışsın, insan yok olmak istemez. Çalışmadığı için burada adam işte intihar edeyim, yok olayım falan diyebiliyor. Yok olmayı kimse istemez normalde, hisleri iptal olmadıysa. Buna bir delil daha söyleyeceğim. Ayette diyor ki onlardan her biri 1000 yıl yaşamak ister. Yahudiler için söylüyor ve gerçekten bir arkadaşımız vardı. Yahudi dedi ki keşke 1000 yıl yaşayabilsem ve o ayeti biliyor muydun dedim, bilmiyordum dedi. Bak şimdi burada hatta Ozan diye arkadaşım var. Onun arkadaşı da öyle söylemiş. 1000 yıl yaşamak isterim de çok şaşırdım diyor Ozan da. Şimdi Yahudiler yeme içmelerine biraz dikkat ederler. Dindarlarsa. Çünkü koşer yasası tıpkı bizim hadislerde sık sık anlatıldı ama Müslümanların asla uymadığı, zikirlerini falan çekerler ama beslenmeyle ilgili hiçbir şeye bakmazlar. Halbuki sünneti okusalar %90'ı yeme içmeyle alakalı. Arkadaşlar %90'ı yahu. Yani yeme içme adabıyla alakalı. Demek ki insanı ayakta tutan şey odur. Yani hadislerde de yeme içmeyle alakalı durumlarda izah edilir. Alişir Nevai'nin de var. Yani insan her önüne geleni yemez, her önüne geleni hayvan yer der. Ve eğer ki insan her önüne geleni yediğinde o zaman hayvanlaşıyor. Yani hisler iptal olmaya başlıyor. Hislerin iptal olmasıyla ilgili durum ortaya çıktığında kişi kendini sorgulayamıyor. O yüzden kendine dikkat eden yeme içmesine koşer yasasıyla kendi melekelerini kapatmayan Yahudi diyebiliyor ki ben bin yıl yaşamak isterdim diyebiliyor. Çünkü melekeleri sükût etmedi ki evet insan yaşamak ister normalde. Ha biz neyi biliyoruz? Buranın fragman olduğu, burada hazırlanıp o mekana layık bir ruha, kalbe sahip olup akla oraya geçiş için bileti almaya çalışıyoruz. Olay bu. Yani imanla kabre girmek demek oraya layık bir kıymet alana kadar burada pişmek demektir. Pişmeyeni orada pişiriyorlar. Oradaki pişme biraz sert oluyor. O yüzden hayat hareket, eylemdir. Yani mutlaka Harekete geçmektir, gayret etmektir, mücadele vermektir. Hayat budur. Yani bir şey elde edip etmemekle meselesi değil bu. Süreci takip etme meselesi. Okuyalım burayı da. İnsana dair bir özlü söz söyleyeceksen bunu önce ayna karşısında dene demiş Sinan Canan. İnsana değer vermeyi bilmiyoruz. Değer vermeyi bilmiyoruz. Vermeyi bilmiyoruz. Değeri bilmiyoruz. İnanç kalıplarımız var. Ezbere edindiklerimiz. Buna taklit etme deniyor. Tahkike geçiş için sormak, sorgulamak gerekiyor. Yani ezberden çıkmak gerekiyor. Aynı şey gibi Kur'an kursuna giderdik yazın. Bize işte 32 farzı öğretirdi içinden dışından vesaire. Çıkardık yine o 32 farza uymazdık. Çünkü biz orada taklit ediyorduk. Çünkü ritüelleri öğretiyorlar dinle alakalı. Dinin esas temelini öğretmiyorlar. İmanın 6 şartı var. İmanın 6 şartını bilen biri kapalı olmasa da, namaz kılmasa da, bilen biri dediğim kabul eden biri. Evet, bu kainattaki her şeyi Allah yaratıyor, rızkı Allah veriyor. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahiret gününe iman, kadere iman. Bunları okeyledik mi? İmanın altı şarttan bu adam Müslüman. İşte yok kadınlar mesela kapalı kadınlar açıkları diyor işte siz şöylesiniz falan. Namaz kılanlar kılmayanlara aşağılık gözüyle bakıyor falan. Yani imanın altı şartı var. Ondan sonrakiler o kısımda senin daha çok uygulayabildiğin ve uygulayamadığın şeylerdir. Dün de bununla ilgili bir şey konuşmuştuk. Şunu şöyle düşünün. Mesela bir kursa gidiyorsunuz, İngilizce kursuna. İngilizce kursu sınıfınızda 15 kişi var. 15 kişiden bazıları işe yarayacağı kadarını alıyor. Bazıları alabildiği, algılayabildiği kadarını yapıyor. Bazıları tamamıyla anlatılan her şeyi alıp hayatına yansıtmaya çalışıyor. Tüm grameriyle. Hepsi bir ucundan İngilizce biliyor mu? Biliyor arkadaşlar. Ucundan oradan biliyorlar. Bu da böyledir. Yani dinin rükünlerinin, ritüellerin hepsini yapamayabilir kişi ama imanın altı şartını tahkiki bir şekilde, taklidi değil. Yani gidiyor kişi ben kadere iman ediyorum diyor. Bana sonra soru soruyor. Diyor ki evlilik kader mi? Yoksa seçim mi? O zaman kader her yerde yoksa sen ilah gibi kendi seçimini kendi yapabiliyorsun. İrade, ilim, irade, kudret sende var. Kader orada iş görmüyor. Eğer kader orada iş görmüyorsa, yani bir ölçü yoksa, kader ölçü demek. Ölçü orada yoksa sen o zaman tek başına mı bu işlere müdahale ediyorsun? O zaman Allah nerede orada? O fiilde Allah'ın varlığıyla ilgili bir acaban varsa senin imanın tahkikidir, taklidi oluyor. Taklidi imanda sekeratta, ölüm vaktinde şeytanın çok çabuk celbedebileceği, alabileceği bir iman oluyor. O yüzden mesele imanın altı şartını tahkiki bir şekilde özümsemektir. Ve taklitten tahkike geçmektir. İşte biz o zamanlar imanla ilgili bir şey bize anlatmadıkları için 32 farzı, Kur'an öğrenmeyi, namaz kılmayı hepsini öğrendik ama namazı kılmadık. Orucu tutmadık, zekatı vermedik yani. Çünkü Sadece biz ritüelleri öğrendik. İmanın altı şartını öğrenmedik ki. İmanın altı şartını delilleriyle, ya bu ağaç tam yaratıldı. Yüzlerce ağaç var. İşte 200 bin çeşit ağaçtan bahsediliyor, bitkiden. Çeşit çeşit bitkiler var. Yeni yeni hayvanlar keşfediliyor mesela. Şimdi bunlara bakıyorsun. Topraktan, güneşten nasıl çıkabildiğine. Bakıyorsun ki bunu toprak yapamaz, güneş yapamaz, hava yapamaz. Bunlar birisi tarafından yapılması lazım. O zaman bunlar birisi tarafından yapılıyorsa burada bir fiil, fail ve işte bu durumda icra eden biri var demektir. İşte icra etme durumunun karşılığı aslında tamamen bu. Bu yani. O yüzden kısacası tahkikten, taklitten tahkike geçilmediğinde her halükarda insan icra ettiği faaliyetlerini tam manasıyla oturtamıyor. Bilmesine rağmen. Bilse de yapamıyor. Ama tahkike geçse. Ya az yemek çok faydalı. Niye az yemiyorsun? Tam ikna olmamışsın sen. O oturmamış. İşte ben namazlarımı kılamıyorum. Ahirete imanla ilgili problemin var. Allah'a imanla ilgili problemin var. Ya Allah'a ben inanıyorum. Ya inanıyorsun. Yakininde problem var. Demek ki delil aramaya devam edip aklını ikna edeceksin. Kalbini ikna edeceksin. Sonra olmaz olmaz. İşe giderken seni kim ikna ediyor? Ay sonu alacağım para. Ahiret de bu işin sonundaki gideceğin yer. Ahiretle ilgili sorunu çözersen bu sorun da çözülür. Tahkik noktasına geçmek ve sorgulamak gerekiyor. Ezberden çıkmak yani. İlahlığa soyunuyoruz. O kötü, bu yanlış, o iyi, bu doğru. Bunu da çok yapıyoruz. İnsanlara hüküm veriyoruz. Bu yanlış, bu doğru diye. Biz inanıyoruz diye hüküm terazisi bizde değil ki. Bize insan olmamız için öğütler veren dinin öğütleri insanlara bir duvar olarak kullanılıyor. Gerçek bir insan tasavvufta Hazreti İnsan diye tabir edilen ve bunu yaşantısıyla gösteren peygamberimizden bir örnek vereceğim. Bu örneği vermeden önce bazı kıt kafaların tepkilerinden bahsetmek istiyorum. Mesela ben Hazreti İnsan tabirini bir kere Instagram'da paylaşmıştım. Bir kadın beni aylarca taciz etti. Sen kimsin de Hazreti İnsan dersin, Hazret ona mı kullanılır falan. Cahille uğraşmak zor. Gerçekten küfür edesim geldi. Senin de senden kaç tane varsa diye. Çünkü beni yani bir ay taciz etti. Devamlı yazıyor. Sen bunu açıklasana falan. Ben de cevap vermiyorum falan ama ister istemez okunmadı işareti olmasın diye hızlı hızlı bakmam lazım. Çünkü bazen çok mesaj yoğunluğu oluyor ve 3 gün mesajları cevaplamaya çalışıyorum. Yani nasıl anlatayım sana şimdi, yani bu o kadar kötü ve o kadar böyle bir hesaba çekmeye çalışıyor ki.
Gerçekten kendimi çok baskıda hissetmiştim. Yani anlatmaya çalışsam da anlamayacak ki. Çünkü bu soruyu sorması bile çok farklı bir şey yani. Yani neyse, yine daraldım. Peygamberimizin bir örneği var burada. Resulullah yanından bir gün bir cenaze geçiyor. Allah Resulü ayağa kalkıyor. Bunun bir Yahudi cenazesi olduğu kendisine söyleniyor. Yani ya Resulallah niye ayağa kalktın? Bu Yahudi cenazesi. Bu da bir insan değil miydi diye buyuruyor Peygamberimiz. Müslim'de geçer bu. Hadis No 1596. Bu da bir insan değil miydi? Ya işte bak, benim peygamberim böyle ya. Vallahi benim peygamberim böyle. Bu da bir insan değil miydi diyor. Yani öyle bir merhamet ki mesela dün komşumuzun annesi vefat etti. Onun taziyeye gittik vesaire. Peygamberimiz kuş öldüğünde de taziyeye gidiyor. Çocuğun kuşu öldüğünde ona taziyeye gidiyor. Peygamber aynı zamanda hükümdar. Çocuğa taziyeye gidiyor. Bu da bir insan değil miydi? O da bir canlı değil miydi? İslamiyet'in bakış açısı bu. Kulağımıza küpe olmalı. O da bir insan değil miydi? Bu tutumun en büyük kanıtlarından biri de Kudüs'tür. Sadece Müslümanların elindeyken tüm dinlerin barış içinde yaşadığı yer olmuştur. Gerçekten öyle. Kudüs, Müslümanların barış içinde yaşayabildiği bir evre varsa o da Müslümanların himayesinde olduğu zamandır. Çünkü bizim kanunlarımız tüm dinlere karşı olan himaye ve saygısını sağlar. Van'ı geçtikten sonra Kuzguncuk'ta. Kuzguncuk'a girmeden solda bir cami ve kilise yan yanadır. Osmanlı zamanında çoğu böyle. Hele Avrupa'da hep böyle. Hele de onunla ilgili Yavuz Bahadıroğlu'nun bir kitabında kayıt dışı tarihimiz. Sırp din adamları geliyor Fatih Sultan Mehmet'e, diyor ki biz zulüm görüyoruz. Biz refah seviyesinde değiliz. Bize diyor İstanbul'daki Hristiyanlar bize anlatıyorlar. Diyorlar ki biz çok rahatız. Müslümanlar bize karışmıyor. Hatta bize daha serbestiyet ilan ediyor. Bizi kendi dinimize göre yargılıyorlar. Yani düşünün, Amerika'da bugün şeriat veya Kur'an'ın hükümleriyle yargılanmak isteyeni o şekilde yargılıyorlar. Aynı şekilde orada da öyle yapıyorlar. Osmanlı'da diyor ve onlar da diyor ki gelin bizi fethedin. Fatih'ten bunu talep ediyorlar. Fatih Sultan Mehmet de sonra şunu söylüyorlar. Tam bunu söylüyoruz ama korkuyoruz da bir yandan. Acaba bizim dinimize, yaşamamıza izin vermeme gibi durumunuz olur mu diye. Fatih Sultan Mehmet diyor ki sizin ülkenizi fethedeceğim. Sayısız cami ve medrese yaptıracağım. Yani üniversite, okul, cami, medrese. Çünkü cami demek kapsamlı demek. Cami kapsamlı, yani içerisinde ne var? Caminin ilim öğrenilir, musiki öğrenilir, yazı hat öğrenilir, resim öğrenilir. Yani cami kapsamlı demek. Şimdiki camiler sadece mescittir. Yani sadece namaz kılınan, secde edilen mescit, sücud, secde edilen yerdir. Ama şu an Camiler adıyla müsemma değil. Esas camiler medreselerdir. İşte bugün tekke zaviyeler vesaire var, onlardır. Çünkü oralarda ilim de öğreniliyor. Öğrenilenler de her tekkede de artık ilim öğrenilmiyor. Her tarikatta da artık ilim öğrenilmiyor. Ama öğreniliyorsa böyledir. Velhasıl Fatih diyor ki oralara bunları yaptıracağım. Ve yaptırdığımız cami sayısınca ve yaptırdığımız o inşa ettiğimiz medreseler sayısınca kilise inşa edebilirsiniz. Hatta öyle ki duvarlarını bile birleştirebilirsiniz diyor Fatih. İslamiyet budur arkadaşlar. Çünkü davasına güvenen endişe etmez ki. Biz okulda mescit açılması için imza toplamıştık. Hocalar öğrencileri tehdit etti. İmza verenler sınıfta kalırlar, geçemez diye. Geri toplattılar birçok imzayı. O ara Almanya'dan böyle Erasmus mu bir şeyle gelen kızlar vardı bir programla. Haç takıyorlardı böyle. Onların da ibadethanesi yok. Onlar bize böyle bir bakış attılar. Bir böyle bir hani ne yapıyorsunuz gibi falan. Ben hemen mescit açılması için, ibadethane açılması için uğraşıyoruz dedim hemen. Aa öyle mi falan. Türkçeyi burada öğreniyorlar. Aa, öyle mi falan böyle konuşuyorlar. Sonra dedim ki sizin de bir mescit ihtiyacınız varsa sizin için de aynı uygulama yaparız. Size de bir oda versinler. Orada hacınızı takıp mumunuzu yakıp ibadetinizi edersiniz diye. Böyle olması gerekiyor. Hoşgörü budur. Davasına güvenen bundan çekinmez. Niye çekinsin ki? Ben böyle eskiden videolar izlerdim. Taksim Meydanı'nda İncil dağıtanların masalarına tekme atıp işte siz burada İncil dağıtamazsınız diyor. Niye? Sen Kur'an'ı dağıt. Niye korkuyorsun? Bilmediğin için. Onların eksikliklerini gidermiştir. Mallarını emanet ettiklerinde o emanetlere sahip çıkmıştır. Buradan devam edeyim. Çünkü İslam insaniyeti önceler. Peygamberimiz yaşadığı şehirde gayrimüslim olanlar hastalandığında onları ziyarete gidermiş. Onların eksikliklerini giderirmiş. Yani çok sosyal bir insan yani. Vallahi mesela böyle bakıyorum mahallemizde vesaire hasta oluyor. Biz ziyarete falan gitmiyoruz. Yolda göreceğiz de geçmiş olsun diyeceğiz. Gayrimüslim bile hastalandığında gidiyormuş ziyarete Peygamberimiz. Onların eksikliklerini gidermeye çalışıyor. Mallarını emanet ettiklerinde o mallara emanetine sahip çıkıyor. Bu durum gösteriyor ki biz dinimizi de peygamberimizi de ve tabii insanlığı da anlayamamışız. Gerçekten öyle. En azından henüz. Vakit varken ayna karşısında söylemeli özlü sözleri tümden. Muhatabı aynadaki olmalı tüm öğütlerin. Zira ben insansam dokunurum ve yeşerir dallar. Ben insansam bulur beni gerçek insanlar. Bugünlük bu kafi gelsin inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.